Merhaba değerli takipçilerimiz. İman davranış bütünlüğü konusunun ikincisiyle birlikteyiz. İman, insanın varoluşunu anlamlandıran en temel gerçektir. İman, Allah ile yapılan gönüllü bir sözleşmedir. Bu sözleşmeye sadık kalan kişi hakikati kabul etmiş ve sorumluluk üstlenmiş olur. Allah'a ve ahirete inanmak, insan hayatına yön veren en güçlü etkendir. Gerçek iman, sadece kalpte hissedilen bir duygu değildir. Kişinin davranışlarında kendini gösterir. Kur'an'ın imanı ve salih ameli birlikte anması bu kopmaz bağı açıkça ortaya koymaktadır. İman durağan, yani donuk bir kabulleniş değil, bilinçli ve dinamik bir tercihtir. İslam, körü körüne inanmayı değil, anlayarak ve sorgulayarak kazanılan tahkiki, yani gerçek imanı esas alır. Gerçek iman ise insanın karakterine ve davranışlarına mutlaka yansır. Ahlaki olgunluk, güçlü bir imanın doğal sonucudur. İman sadece kalpte taşıdığımız soyut bir inanç değil, hayatın her anında, her alanında yaşanması gereken bir hakikattir. Ne yazık ki günümüzde iman sadece soyut bir inanış olarak görülmeye başlanmıştır. Oysa iman davranış haline gelmedikçe eksik kalır. İman eden birey inancını hayatına mutlaka yansıtmalıdır. Bugün ahlaki zaaflar nedeniyle Müslümandan beklenmeyecek davranışlar sergileyen insanlar için bir zihniyet inkılabı mutlaka şarttır. Artık imanı sadece gönülde değil, konuşmalarımızda ve davranışlarımızda, kısaca hayatımızın her alanında göstermeliyiz. Çünkü gerçek iman yaşanan imandır.